C H P'nin skandal milletvekili Kamer Genç'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de büyük tepki var. Ankara'ya gidiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizi A Haber muhabiri Levent Eke bekliyor. Levent, konuştun pek çok milletvekiliyle. Ne anlatıyorlar ve nasıl tepki gösteriyorlar bu olaya?
Can Okanar, hemen meclisin nabzını aktaralım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tunceli Milletvekili Kamer Genç'in Başbakan'ın eşi Emine Erdoğan'a yönelik hakareti meclisin bugün ana gündem maddelerinden biri olarak değerlendirebiliriz. Hemen belirtelim, Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere milletvekillerinden Kamer Genç'e yönelik tepkiler söz konusu. Kamer Genç'in hareketini terör eylemi olarak niteleyen de oldu. Kamer Genç'i kınayan milletvekilleri de var. Hemen belirtelim, Cumhuriyet Halk Partisi geniş çaplı bir değerlendirme yapıyor. Kamer Genç'in tavrına yönelik olarak saat on dörtte Parti Sözcüsü Ali Koç'un bir basın toplantısı söz konusu. İşte orada kendisinden Kamer Genç'in hakaretine ilişkin değerlendirmeler gelmesini bekliyoruz. Saat on üç otuzda ise burada Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında AK Parti'de bir basın toplantısı olacak. AK Parti'nin Kadın Grup Başkan Vekili Belma Satır kameraların karşısına geçecek ve Tunceli Milletvekili Kamer Genç'e tepkisini belki de en üst seviyeden dile getirecek. Belirttiğimiz gibi on üç otuzda bir basın toplantısı olacak. Diğer milletvekilleriyle de, çok sayıda milletvekillerine de mikrofon uzattık. Kendileriyle konuşma imkanı bulduk. Belirttiğimiz gibi hemen hepsinin Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere Kamer Genç'e yönelik tepkisi var. Şimdi o tepkileri getirelim ekranlarınıza.
Ee, Japon Büyükelçinin kendi bir gecesi, kimi konuşup kimi konuşturmayacağına takdir onların. O gecede bir bayanın yaptığı konuşmaya müdahale etmeyi doğru bulmuyorum. Ee, bilmiyorum gecede neler oldu. Onun detaylarını bilmediğim için detaylarına girmeyeceğim. Ama e, Emine Hanım konuşabilir. Bu konuda hangi sıfatla olduğu da oraya davet edenlerin sorumluluğundadır. Biz parti olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak kimin nerede neyi konuşacağına karışmayız.
Emine Erdoğan isimli hanımefendi Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın eşidir. Asgari seviyede bir nezaket ve saygı göstermek zorundayız hepimiz. Başbakanlarımızın, Tayyip Erdoğan'dan önceki başbakanların da eşleri zaman zaman çeşitli aktivitelere, çeşitli programlara, çeşitli kampanyalara katılmaktalar. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında bir başbakanın eşinin toplumun kadın kesiminin önünde önder, örnek olması noktasında belli etkinliklerde bulunması, belli cemiyetlerde, toplantılarda konuşmalar yapması bundan daha doğal bir şey olamaz.
Kamer Genç bana göre Dersim için ve Türkiye için, meclis için utanç verici bir şahıs. Çok açık ve net söylüyorum bunu. Çünkü yürüyen Bir kabahat makinesi tabiri caizse. Ve ben onun yapmış olduğu bu e, terör eylemini, bu bir terör eylemidir. Kadına yönelik bir şiddettir aynı zamanda. Kınıyorum. Ama çok da ciddi alınacak bir adam da değil. Ama bir milletvekili olarak parlamentoda, Kamer Genç de aynı parlamentoda görev yapmaktan utanıyorum. Çok açık ve net söylüyorum.
Kadına karşı şiddetin konuşulduğu bir günde Kamer Bey'in bu hareketini yapması sadece kadınlar açısından değil, genel anlamda Sayın Başbakanımızın eşinin konuşması esnasında bu çirkin hareketleri sergilemeyi hiçbir kadın hak etmiyor. Artı onayladığını da düşünmüyorum. Ben şahsım adına da kınıyorum.
Ee, özellikle Türkiye'de bayanların e, şiddetin en yüksek seviyede olduğu, e, itilip kakıldığı, e, örselendiği bir e, dönemde bir bayana yönelik e, usluba çok dikkat etmek gerekiyor. E, nihayet e, karşımızdaki insan bir anne, e, nihayet karşımızdaki insan siyaseten hiç uyuşamadığımız birisi de olsa o ayrı bir şey ama kadının her yerde her biçimde e, konuşması, ona söz hakkı duyması e, e, bizim yapmamız gereken bir şey. Aksi takdirde e, bazı şeyleri e, yıkarsak e, onları bir daha e, imar etme ve inşa etme imkanına sahip olamayız. Yani kadınımızı ellerimizin üzerinde tutmamız lazım.
Yani e, seviyeyi de kaçırmamak gerekir. Etik kurallarımız vardır. Bu kurallar dahilinde siyaseti bel altına indirmeden çalışmakta fayda vardır.
Böyle bir şey olmaması. Yani kadınların saygılı saygılı olmak gerekir. Ne olursa olsun. Var, velev ki yanlışlıkları da varsa yine nezaket kurallarına uymak gerekir. Ne olursa olsun. Bilmiyorum, zaten Kamer Bey bazen bu tür şeyler yapabiliyor.
Aslında her partinin genel merkezinin kendi hukukunu, iç hukukunu işleterek bu sorunları halletmesi gerektiğini belirttik. Bunun daha doğru olacağını söyledik. Ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi bugüne kadar e, bir devreye girmedi fakat tahmin ediyorum artık e, bu son olaydan sonra özellikle de kamuoyundaki yansımaları da e, C H P'ye bir basınç uygulayacak ama.